Türk şair, yazar, siyasetçi ve aynı zamanda diplomattır. Türk şiirinin en önemli temsilcileri arasında olan Yahya Kemal Beyatlı'nın gelin kısaca bir hayatına bakalım. 1884 yılında Makedonya'nın Üsküp şehrinde dünyaya gelmiştir. Eğitimini Sultan Murat Külliyesi'nde henüz 5 yaşındayken başlamış, sonrasında Mektebi Edem'e devam etmiş, 13 yaşına geldiğinde ise ailesiyle birlikte Selanik'e taşınma kararı almışlardır. Selanik'te annesi Nakiye Hanım hastalanarak vefat etmiş, annesinin vefatı üzerine babası İbrahim Naci Bey başka biriyle evlenmiştir. Bu evlilik sonrasında Yahya Kemal tekrardan Üsküp'e dönmüş, eğitimini tamamlamak için İstanbul'a gelmiş ve burada tamamlamıştır. Servet-i Fünun dergisinde Agah Kemal ismiyle şiirler yazmış, şiirlerini bu dergide yayımlamıştır. Gençlik yıllarında Jön Türklere ilgi duymaya başlamıştır. Fransız romanlar okumaya, daha sonrasında 2. Abdülhamit'in baskısına dayanamayıp İstanbul'dan ayrılıp Paris'e yerleşmiştir. Paris'te Jön Türklerle tanışmıştır. Paris'te üniversite eğitimini tamamlamak için siyaset bilimi ve bölümünü okumuş ve eğitimini tamamlayarak siyaset bilimci unvanını almıştır. 1913'te İstanbul'a geri dönmüş ve burada Darüşşafaka İdaresi'nde edebiyat öğretmenliği yapmıştır. Yahya Kemal'in yolu Celile Hanım'la 1916 yılında kesişmiştir.
Celile Hanımcığım, bu güzel Çamlıca'ya gelip davetime teşrif ederek beni ne kadar şereflendirdiniz anlatamam.
Olur mu öyle şey Yahya Bey? Estağfirullah.
Lakin sizin için yazdığım bir şiiri size okumayı o kadar isterim ki.
Gerçekten mi? Dinliyorum.
Yollarda kalan gözlerimin nurunu yordum. Kimdir bu? Nasıldır diye rüzgarlara sordum. Hülyamı tutan bir buğu var onda diyordum. Gördüm, dişi bir parsın ela gözleri vardı.
Beni çok mesut ettiniz Yahya Bey.
Acaba Nazım dersine çalıştı mı?
Hoş geldiniz.
Hoş buldum Celile Hanım. Haliniz vaktiniz yerindedir inşallah.
Yerinde.
Ne güzel.
Buyurun. Öğretmenine merhaba de yavrucuğum.
Hoş geldiniz hocam.
Ah, gerek yok yavrum.
Hoş geldiniz. Buyurun hocam.
Hoş buldum.
Buyurun.
Ödevlerine çalıştım inşallah.
Çalıştım hocam, çalıştım. Buyurun.
Edebi akımları işleyeceğiz.
Tamamdır hocam.
AYT'de çok çıkıyor. Mesela ben daha çok Parnasizm etkisinde kaldım. Tevfik Fikret bizim Tevfik üstadıdır. Ben de biraz etkilendim diyebiliriz. Ama daha çok sembolizm etkisinde kaldım. Şimdi gel baştan bir inceleyelim.
Başlayalım hocam.
Klasisizm.
Tamamdır hocam.
Klasisizm. Sensizim Celile.
Acaba demek istediğimi anlayacak mı?
Aa, inanmıyorum. Al beni. O da beni seviyor. <laughs>
Neler oluyor, neler oluyor.
Yani tamamen kurallara bağlılar, tamam mı Nazım?
Tamamdır hocam.
İzninle ben bir ayak yolunu kullanayım.
Tabii hocam, buyurun.
Ha, amanın. Kediniz mi vardı? Pek tatlıymış. Adı ne?
Şüküfe hocam.
Şüküfe. Şüküfe Nihal Başar.
Kızım.
Kızım. Ay.
Hocam ben alırım hocam. Buyurun hocam.
Sağ ol evladım.
Afiyet olsun hocam, yarasın. Şifa olsun inşallah.
Hocam, gidiyor musunuz?
Celile Hanım, bu haftalık bu kadar yeter. Yani Nazım'a yeter, sizi bilemiyorum.
Hocam olarak girdiğin evden babam olarak çıkamayacaksın.
Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli. Günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden.
Yahya Kemal'in bu vazgeçişi akabinde iki olay daha gerçekleşir. Birinci olayda Celile Hanım milletvekili olan Yahya Kemal'den oğlu için mektup aracılığıyla yardım ister. Ancak hiçbir zaman dönüş alamaz. İkinci olayda ise Celile Hanım oğlunun hapisten çıkması için Galata Kulesi'nin önünde açlık grevine başlar. Üstelik gözleri görmüyordur. Tesadüf bu ya, eski aşkı olan Yahya Kemal'le yolları kesişir. Fakat Yahya Kemal konuşmak için cesaret bulamaz. Bu iki olayda da Yahya Kemal eski aşkını yüzüstü bırakmıştır. Celile Hanım 1956 yılında hayatını kaybetmiştir. Yahya Kemal 1957 yılında birçok tedavi görmesine rağmen 1 Kasım 1958 yılında bağırsak hastalıkları nedeniyle vefat etmiştir. Öldükten sonra notlar arasında içerisinde iki tane gül yaprağı bulunan bir zarf çıkmıştır. Ve zarfta şu yazıyordur.
Bu zarfın içindeki hatıra, 1930'da Sirkeci Garı'nda saat 10'da veda ettiğim aziz bir kadının göğsündeki çiçektir. Koparıp verdiği bu iki yaprağı daima muhafaza edeceğim.
Birçok giden memnun ki elinden. Çok seneler geçti, çok seneler geçti, dönen yok seferinden. Birçok giden memnun ki.
Hocam.
Nazım? Bir şey mi lazım?
Hocam, bir daha anama yaklaşırsanız.
Ay, tikim var Nazım. Celile.
Bir tane çevirseydim.